Başkanım hoş geldiniz.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Vallahi bayağı bitirmişsiniz ya.
Kolay gelsin.
Reis burada da var, orada da var. Ekipler hızlandı.
Taşlar doğru seçin başkanım.
Ha?
He?
Taşlar doğru seçin.
Tabii. Taşları özellikle şey yaptık. Ekip de Allah razı olsun.
Başkanım hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Bak cumartesi pazar yok. Kamera direkleri aldık. Bu pislikleri etraftaki şeyi aldık. Şimdi bu tabelaların hiçbiri olmayacak başkanım. Bunların hepsi bizim direklerle beraber tek tip kurumsal o ada tariflerimizde de bilgi işlem buraya altına şey yerleştirdi. Telefonlarımızdan başkanın mezarlığın yerini tarif edebilecek.
En son Sabri Uğur zamanında yollar ve güzergahlar belirlenmiş. Ama bugünün şartlarında hem kayıt sistemini güncelleme, hem yeraltı sistemini güçlendirme, kamera sistemleriyle en modern bir hizmet anlayışıyla burayı güncellemek istedik. Tabii mezarlığın girişindeki takla başladık. Burada gasilhanemiz, morgumuz ve diğer hizmet üniteleri vardı. Onlarda da ciddi bir tadilata ihtiyaç vardı. Şu anda Arife günleri özellikle yaklaşık 25-30 bin kişinin ziyaret ettiği ve ecdatlarını yad etmek, arkalarından hayır bir dua etmek için uğradıkları ama gün içinde de çok ziyaretçisi olan bir mezarlığımız. Bunu baştan sona ele aldık. Burada yapılan çalışmalar bir hizmet ünitelerinin sağlıklaştırılması ve altyapısını tamamen elektriğiyle, suyuyla, çeşmeleriyle mezarlığı tamamen elden geçiriyoruz. Çünkü yapılan her tadilat belirli yerleri, sorunları çözmek için yapılmış. Umarım Arife günü geldiklerinde insanlar yaptığımız çalışmalardan memnun kalırlar. Ramazan ayında ziyarete insanların eskisi gibi gelebileceği yerleri açacağız. Şu demek değil, şu anda gelinmiyor. Mezarlığa isteyen istediği zaman giriyor. Biz çalışmalarımızın tamamını bitirip çıkma işini Ramazan'ın ilk 10 günü içerisinde nasip olursa buradan tamamen profesyonel ekiplerimiz bitirmiş ve çıkmış olacaklar. Şehrimize hayırlı olsun diyorum. Nasıl, var mı sıkıntı?
Çok güzel oluyor. Hayırlı olsun millete.
Bit. Millete hayırlı olsun.
Evet, gerçekten.
Eyvallah. Hadi görüşürüz.
Sağ olun efendim.
Kolay gelsin.
Görüşmek üzere. Hayırlı.